Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Neville'ın Out of This World kitabının son bölümüne geldik. Son bölüm videosunu geçen hafta çekememiştim. O yüzden bu haftaya yüklüyorum. Ee, ama başlamadan önce size birkaç tane duyuru yapacağım. Ee, birçok arkadaşım bana mail atıyor danışmanlık açıldı, ne zaman açılıyor diye. Cumartesi günü sabah itibariyle danışmanlıklarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece mail danışmanlıkları aktif olacak. Ee, bir de ayrıca bir kısım daha koyacağım. Onun çalışmalarını yapıyorum şu anda. O yüzden birden fazla üyelik türü açılacak. Artık neye ihtiyacınız varsa, nasıl bir yardım almak istiyorsanız ona göre üyeliklerinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Zoom olan kısmı henüz açmıyorum. Orası hala kapalı. Onun için de bir tarih vermiyorum. Hani Zoom'un ne zaman açılır kısmı için bir tarih vermiyorum. Çünkü onun için kendimi henüz <clears throat> daha hazır hissetmiyorum. Pardon. Ve şimdi o zaman kitabın son bölümüne geçebilirim. Duyuruları da yaptıktan sonra dediğim gibi bu cumartesi sabahı itibariyle e, üyeliklerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim Neville'ın bu son kitabın son bölümlerini ayırdığım kısma. Ve bugün e, aslında Neville'ın en büyüleyici öğretilerinden birinden bahsedeceğiz. Yani arzunun gerçekleştiği halini yaşamak. Biliyorsunuz bu Neville'ın en hani favori olan öğretisi aslında ve gerçekten en böyle çoğu, yani çoğu insanın başarıyla uygulayabileceği bir teknik aslında. Gayet kolay kıstasları var. Ama ne yazık ki bazı arkadaşlar bunu çok zorlaştırıyorlar. İşlerini çokça zorlaştırıyorlar. Ve maalesef bunun mantığını algılayamıyorlar kesinlikle. O yüzden bence bu video size gerekli bütün açıklamayı yapacak diye düşünüyorum. Şimdi Neville bize diyor ki geleceğin şimdiki zamandan farkı yoktur. Sen onu fark etme, senin onu fark etmen bilincin yönüne bağlıdır diyor. Yani bizim bilincimiz için asla bir zaman kavramı yok. Yani sadece şu an, şu dakika, şu saniyeyi algılayabiliyor. Ve ben bunu gelecekte bir zaman diliminde bir şey yaşayacağımı ifade ediyorsam sürekli bilinç ve bilinçaltım bunu bizim hayatımızda şu an böyle bir durum yok. O yüzden de ben bunu e, herhangi bir şekilde gerçekleştirmeme gerek yok e, inancıyla bir şeyler üretmeye başlıyor. Şimdi o zaman bu video size şöyle bir şey yapacak. Zaman aşımını, zamanı aşmanın ve sonuçtan geriye yaşamanın, yani aslında sonuçtan geriye demeyeyim de sonuçta yaşamanın diyeyim, yani living in the end diyeyim. Bunu anlatacak. Şimdi peki bu living in the end, yani sonda yaşamak nasıl bir şey? Öncelikle onu konuşalım. Sonuçta yaşamak ne oluyor? Yani living in the end, sonda yaşamak nasıl bir şey? Bunu anlatacağım. Şimdi Neville'a göre hayat arkadaşlar senin bilincinde seçtiğin sahnelerden oluşan bir film gibidir. Okay?
Ve sen sahneyi seçtiğinde o sahne zaman içinde görünür hale gelir. Yani şöyle düşünün, herhangi bir şey düşünüyorsunuz. Bu sizin film şeritlerinizde yerlerini alıyor ve bu yerlerini aldığı film şeridinde ise hani zamanı geldiğinde oynatmalar devam ediyor gibi düşünün. Okay? Yani film karesi olarak düşünün düşündüğünüz her şeyi. Bunlar böyle film kareleri olarak yüklenmeye devam ediyorlar ve en sonunda ne oluyor? O film akmaya devam ettiği için, hayatımız akmaya devam ettiği için en son ne oluyor? Tabii ki de e, o düşündüğümüz düşüncelerin gözümüzün önünde serildiğini görüyoruz aslında. Ama bu seçimi gelecekte olacak diye şeklin, gelecekte olacak diye değil. Artık bunu da Neville amcam altı kitapta söylemiş. Ben <laughs> dört yüz videoda söylüyorum. Gelecekte olacak bir şey olarak değil, şu anda olmakta olan olay, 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 olay olarak görmek zorundasınız. İşte bu tam olarak bilinçaltına ekleme yapan kısım aslında. Ve kendini sonucun içine yerleştiriyorsun. Yani bu ne demek? Birinci gözden görüyorsun. Kendini o olayı aynen yaşıyorsun. Yani üç D'de bir olayı nasıl yaşıyorsanız arkadaşlar, imajinasyonunuzda da aynı şekilde yaşamanız lazım. Yani siz üç D'de bir şey yaşarken kendinizi uzaktan film gibi izlemiyorsunuz. Kendi gözünüzden olayları görüyorsunuz. Ve bu yüzden de imajinasyonunuzda da aynı kurguyu yapmak zorundasınız ki bilinciniz ve bilinçaltınız olayın şu an yaşandığını anlasın. Ve diyor ki kendini sonucun içine yerleştiriyorsun ve orada yaşamaya başlıyorsun. Yani nasıl? Kendimi istediğim konuma getirdim ve bundan sonra kendimle ilgili konuşurken, ben kendim kendime, kendimle ilgili konuşurken o sonda olduğumu bilerek konuşacağım. Mesela bunun için bir önceki videoda Jim Carrey'e örnek vermiştik. Jim Carrey daha hiç ünlü olmadan, hiç tanınmadan vesaire ben çok ünlü bir aktörüm ve bütün ünlü senaristler benim peşimden koşuyor diyormuş. Şimdi ne yapıyor? Kendini sona almış oluyor ve o kafada yaşıyor. Okay? Bunu şizofreni hastası gibi sokağa çıkıp ilan etmenize gerek yok arkadaşlar. Sadece e, kendi kendinize konuşmalarınızı bu şekilde düzenlemeniz yeterli. Ve tabii üç D'de de bunun aksi yönde olabilecek, yani şu anda başka bir şey olabilecek konuşma tiplerinden uzak kalmanız gerekiyor. Yani diyor ki arzunun gerçekleştiği bir geleceği hayal edip o halin içine bugün bugünden deneyimlemek diyor. Yani gelecekte bir sahne olacak ama ben onu bugün deneyimliyorum. Deneyimlerin arasına ekliyorum demek aslında bu. Yani burada bir örnek verelim gene. Bir istediğin bir ilişkide olduğunu hayal ediyorsun. Gene özel kişiden gidiyorum. Hepinizin derdi özel kişi çünkü. İstediğiniz kişiyi hayal ediyorsunuz ve o zaman bilinçli olarak şöyle bir şey düşünüyorsun. Ne kadar uzun bir yoldu ama sonunda seninle birlikteyiz. Okay? Yani ben şu an senin o kişiyle birlikte olduğumu aslında ilan ediyorum kendime. Yani benim böyle bir eksikliğim yok. Tabii bu cümleyle birlikte zihin, e, zihin olmuş gibi bir zamandan konuşmaya başlıyor. Tabii bunları yaptıktan sonra arkadaşlar ha, niye aramadı beni, niye şey yapmadı moduna giriyorsanız bu yaptığınız bütün şeyler boşa gidiyor. Haberiniz olsun. Ee, peki.
Şimdi ikinci bölümde ise zaman yolcusu bilinç. Yani bilinci ben zamandan zamana nasıl hareket ettiriyorum o zaman? Şimdi Neville'a göre zaman lineer bir şey değil. Ee, ve tüm olasılıklar aynı anda mevcut. Yani zaman çizgisi akmıyor. Her şey şu anda, şu dakikada, şu zaman diliminde her şey var. Ve diyor ki senin bilincin bu olasılıklar arasından seçim yapan bir zaman yolcusu gibidir. Yani ben bugün başka bir zaman diliminde yaşarken bilinç olarak bugün tamam, e, yarın tamamen başka bir zaman diliminde yaşayabilirim arkadaşlar. Bu mümkün ve o durumu kabul edip o durumda ısrar ettiğimde de etrafımdaki her şey ona göre detaylanmaya başlar. İşte bu yüzden, tam da bu yüzden aslında hiçbir şey imkansız değildir arkadaşlar. Şimdi peki birçok kişi, aslında hepiniz arzuları ileride bir şey olarak bekliyorsunuz. Ama Neville diyor ki ileriyi beklediğin, ileride beklediğin hiçbir şey şimdi hissetmediğin sürece sana gelmez. Yani ben ileride bir gün mutlu olacağım, ben ileride bir gün evleneceğim, ben ileride bir gün zengin olacağım. Bunlar maalesef gerçekleşmesi mümkün olmayan e, düşünce tarzları diyeyim. Çünkü siz bunu geleceğe yapıyorsunuz ve bilinciniz geleceğin ne olduğundan haberi yok arkadaşlar. Yani geleceği sen, sen şu andaki duygun belirler diyor. Yani sen şu anda nasıl hissediyorsan gelecekte buna göre şekillenir diyor. Ve sen henüz olmadı bilincindeyken o gelecek sonsuza dek henüz olmayan olarak kalacak diyor. Ama sen oldu bilincine geçtiğinde o zaman zaman senin lehine bükülmeye başlar diyor. Ee, ve bunun üzerine üçüncü bölüme geçiyorum. Yaşanmış gibi hissetmenin gücünden bahsediyor bize. Neville yaratımın sırrını bize şu şekilde anlatıyor. Sahip olduğun her şeyi hisset. Çünkü hissetmek sahip olmanın kanıtıdır diyor arkadaşlar. Hissetmek de dediğimde bunu da artık her videoda söylüyorum arkadaşlar. Hangi olayın size hangi duyguyu hissettireceğine siz karar veriyorsunuz. Yani herkesin her olayda hissedeceği duygu aynı değildir. Mesela çok zengin olmak kimi insanda, bunu daha önce de örneğini vermiştim. Kimi insanda rahatlık ve ferahlık duygusu oluştururken kimi insanda ise stres duygusunu tetikler ve maalesef İmajinasyonunuzda dahil bu duyguya siz karar veriyorsunuz. Eğer paranızın olduğu saydığında aklınıza böyle deli deli hikayeler gelip stresleniyorsanız büyük ihtimal paranız olduğunda da aynı stresi yaşa- yaşarsınız arkadaşlar. O yüzden de diyor ki yani bir dileği gerçekleştirmek aslında diyor sahiplik duygusunu şimdi taşımaktadır diyor. Eğer sevildiğini hissetmiyorsan sevgi sana henüz ulaşmaz diyor. Ama sevildiğini hissediyorsan henüz hiç kimse söylememiş olsa bile diyor, bilinç zaten o durumu sana çekmeye başlamıştır diyor.
Bu sadece bir teknik değil ve yaşam biçimidir diyor. Artık bunu ben de söylüyorum arkadaşlar. Bunlar böyle ben bir şey istiyorum manifestleyeyim falan değil. Bu bir yaşam biçimi arkadaşlar. Ve bunu yaşam biçimi haline getirmek zorundasınız ki hayatınız istediğiniz akışta devam etsin. Yoksa bir mesaj manifestlersiniz, gerisi gelmez. Her seferinde böyle e, ben bir teknik daha bulayım, ben bir teknik daha yapayım kafasında ilerlemek zorunda kalırsınız. İşte bu da tam da sizin hayallerinizle maalesef örtüşmeyen nokta olarak kalıyor. Ve en son e, şunu söyleyeyim Neville'ın durumuyla ilgili: inancın nesnesi seni bulmak zorundadır demiş arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili kısa bir e, pratik vereceğim. Yani oldu duygusunu sahiplenebilmeniz için. <clears throat> Gözlerinizi kapatıyorsunuz ve dileğinizin gerçekleşmiş halini düşünüyorsunuz gene. Ve sonra da şu cümleyi fısıldıyorsunuz kendinize. Şükürler olsun sonunda oldu. Okay? Bu sizin bilinçaltınızda, ay niye bağırıyorsam durduk yere insanlara niye bağırıyorsun? Bu sizin bilinçaltınızda doğal olarak e, bir şeyin tamamlanmış olduğu hissiyatını yaratacak ve e, şükürler olsun dediğinizde o duyguyu hissedin. Yani nasıl bir duygu yarattı sizde şükürler olsun demek? Rahatlık mı yarattı, mutluluk mu yarattı? Ne bileyim kendinizi çok mu e, güvende hissettiniz bunu söylediğinizde? Bu duyguyu yakalayın. Okay? Herkes de farklıdır arkadaşlar bu. Sakın şuna girmeyin. Bunda ne duygusu hissedeceğim? Bu herkes de farklıdır. Söylersin kendine şükürler olsun dersin. Ne duygusu uyanıyor? Ve bu duygu işte o dileğini sana getirecek olan duygudur arkadaşlar. Ve diyor ki o duygu ne kadar, o hissiyata ne kadar çok bürünürsen ve ne kadar derinden hissedersen bir frekans açılmaya başlar. Ve o frekanstan bir yayın yapmaya başlar bu kafana gitti. Ve o frekans dördüncü boyuttan geçerek senin üç boyutlu dünyanda görünür hale gelir diyor arkadaşlar. Ve Neville diyor ki hayat duyusal olarak farkına vardığın düşüncelerin toplamıdır diyor arkadaşlar. Böylece Out of This World serimizin sonuna gelmiş olduk ve bu üç videoda çok fazla şey öğrendiğimizi düşünüyorum. Bilinç ve zamanın dört boyutu, duygunun yaratıcı gücü ve gelecekte yaşamak ve sonda yaşamak nasıl farkları var bunu anlattık. Ve şunu da sakın unutmayın, gerçekliği değiştirmek için sadece tek bir şeye ihtiyacınız var. O da yeni bir his seçmek kendiniz arkadaşlar. Neville'ın sözleriyle de bitirelim videomuzu. Senin için imkansız olan yalnızca henüz hissetmediğindir diyor. Ve eğer ki bu seriyi beğendiyseniz like'larınızı ve komentlerinizi bekliyorum arkadaşlar alta. Ee, serinin part bir ve part ikisini de kanalda bulabilirsiniz. Bunun için ayrı bir oynatma listesi yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Görüşürüz.